Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? bir dolarlık şans blok vs bin dolarlık şans blok yapacağız. Evet, hangisi arkadaşlar tutuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. bir dolarlık bu arkadaşlar, bin dolarlık bu. Hadi bakalım, arada fark olduğunu falan düşünüyorum. Tabii ki de arada fark vardır. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara da yazmayı unutmayın. Hangisini tutuyorsanız. bir dolarlık tutuyorsanız yorumlara bir yazın. bin dolarlık tutuyorsanız yorumlara arkadaşlar iki yazın. Hadi bakalım, bu arada arkadaşlar like atanlar için bu şans bloğunu açacağım. Abone olanlar için de bu şans bloğunu açacağım. O yüzden videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, bu arada kapışacağım kişiler de Mutant Herobrine, öğrencileri, tavşan e, gardiyanlar ve hayaletle kapışacağım.
La oğlum bu ne diyor la? Vallahi ben bunu gebertirim ha. Oğlum kaybol lan buradan, kaybol, seni gebertirim ha şimdi. Oğlum patron bu ne diyor ya? Biz bunu gebertiriz şimdi. Hadi bakalım çocuklar, hadi. Şu bir güçlensin, ondan sonra geberteceğiz bunu.
Aynen patron, aynen, hadi bakalım. Biraz güçlensin, ondan sonra ona z- zaman veriyoruz. Ondan sonra geberteceğiz.
Hadi bakalım arkadaşlar, meydan okumalarını yaptılar. Beni geberteceklermiş ama hadi bakalım, bilmiyorum. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tıkla ve yukarıya çık. Hemen şöyle tıklayayım, yukarı çıkayım. Burada da adamlar var. Abi yok artık ya. Acaba bir tanesine vursam ne olur? Ben çok merak ettim. Düş bakayım aşağı. Ana vallahi vallahi bu düştü. Hemen şunları açalım bakalım. Oğlum bu bir dolarlık lan, emin miyiz? Bir dakika, açıyoruz da buna bir şey olmuyor. Abi yok artık bunlara. Bunlardan bir şey olmuyor lan. Bir dakika. Abi bunlardan hiçbir şey gelmiyor. Abi bir dolarlığın rezilliğine bakın ya. Harbiden bir dolarlığın rezilliğine bakın. Düşük düşük şeyler veriyor. Şöyle Allah oğlum bu ne ya? Vallahi hiçbir şey vermiyor ki bu. Direkt hiçbir şey vermesi daha iyi. Şöyle ne geldi? Hiçbir şey çıkmıyor ha arkadaşlar. Bin tane açtık şu anda. Hiçbir şey çıkmıyor. Şunları açalım. Bu ne acaba? Bu ne? Bunu da bilmiyoruz. Şöyle hop. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Şaka gibi ya. Hemen şöyle açalım bakalım. Şuradan şöyle. Aha. Burada açtık. Ne çıktı? Bir şeyler falan çıktı ama yine arkadaşlar güzel şeyler çıkmıyor. Aa bu ne ya? Şaka mısınız? Bir dakika şuradan bir çıkalım bakalım. Kurtulalım. Şu anda çok kötü bir yerdeyim. Hemen şöyle bir Ender Pearl atalım. Ee, bir dakika. Şu tarafa atabilir miyim Ender Pearl? Hayır. Hadi. Hop tamamdır. Abi siz de bir çekilin ya önümden, çekilin. Allah Allah arkadaşlar çıkamıyoruz şu anda. Evet, bir dolarların rezilliğini gördük yani. bir dolarlık hiçbir şey yaramıyor şu anda. Lan oğlum bir durun. Koyunlar moyunlar her yerdeler ya. Bir dakika ben ben diğer adaya gidebilir miyim? Vallahi diğer, diğerine hemen gitmek istiyorum. Gençler selamünaleyküm. Şöyle seni bir aşağı atalım bakalım. Hop tamam, bu aşağı düştü. Reis seni de bir aşağı atalım. Tamam hop bir dakika, tamamdır, seni de bir aşağı attık. Sen de bir aşağı düş bakayım. Tamamdır, güzel. Şimdi hemen şunlardan açalım. Köylü çıktı. Oo bakın bu köylü güzel güzel şeyler satıyor. Tamam, bundan alışveriş yaparız. Abi bin dolarlığın gözünü seveyim ya. Valla bin dolarlık çok güzel. Hadi bakalım şuradan açalım bakalım. Hop bu neymiş? Bunu bunu kullanırım. Tamam bu güzelmiş. Bu ne? Bu nedir yıldızı? Tamam bunu da atalım hemen. Bu neymiş? Bu da bir kalsın. Oğlum sizi gebertmedim lan ben. Gebertmedim mi? Ha öl bakayım. Sen de ooo bin dolarlık mükemmel mükemmel mükemmel. Evet güzel. Şunları bir gebertelim bakalım. Şimdi böyle dalarsam e, Herobrine'ı hayalete Bunlar beni gebertirler. O yüzden ben böyle dalmayacağım. Ee, biliyorum yani nasıl alacağımı. Şöyle. Hadi bakalım bir set yapalım. Ee, şöyle o X P'ler mixler yalnız var ya, harbiden kaliteliymiş. Hop. Bu ne? Ee, bunları bir atalım ya. Hani bunları atalım. Şöyle hop. Tamamdır. Hadi bakalım. O atlar matlar görünmez görünmez olduk. Bayağı güçlüyüz şu anda. Bir dalmayı deneyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Aynen, bence bir dalmayı deneyelim. Hadi bakalım. Geber bakayım sen de. Tamamdır, güzel. Şimdi bir dalmayı deneyeceğim ben. Aşağı gideceğim. Oo, benim kılıcım bayağı güçlü. Tamam, ben kılıcıma güveniyorum. Hemen bir dalmayı deneyelim bakalım. Aşağı bir inelim. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olanları da hemen şans bloğunu birazdan açacağım. Şimdi bir dalmayı deneyelim bakalım şu Herobrine hayalete. Tamam, dalma zamanı geldi. Hadi bakalım şunlara bir dalalım ama bir altın elma yiyeceğim. İlk başta şu hayalete patronlarını geberteceğim. Allah, bir dakika lan, bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum vallahi bayağı sağlam vuruyor. Hop tamamdır, havaya uçurduk. Evet şöyle bir dalalım bakalım. Oğlum bu bayağı güçlüymüş. Ben bu kadar çok güçlü beklemiyordum. Lan dur lan be. Lan oğlum lan. T N T M T patlıyor. Bir dakika. Buna yok yok, ben buna karşı koyamam. Ben en iyisi bunların biraz öğrencilerini öldürmeye çalışayım. Bu beni gebertecek. Aa vallahi oğlum çok güçler lan bunlar. Ben bu kadar çok beklemiyordum. Evet hadi. Hadi bakayım. Şöyle hemen bir altın emeği yiyelim. Dur lan dur lan dur lan, seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Şöyle hayal et hayal et, öleceksin. Yok, biz bunlara böyle dalamayız. Ben en iyisi şuradan bir kaçayım bakayım. Gelin bakayım bu tarafa. Gel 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 şöyle. Hop bir dakika. Tamamdır. Hadi bakayım. Yukarıya geçtim. Az kalsın ölecektim. Vallahi az kalsın ölecektim. Bunlar çok güçlüler oğlum. Biz bunlara böyle dalamayız ama en azından öğrencilerini geberttim birazcık. Tamam, artık öğrencileri yok. Bir dahaki döndüğümde daha güçlü olacağım. Evet, bir de yukarıdan yukarıdan saldıracağım. Şöyle hop bir dakika, bu neymiş? Ateş direnci. Tamam, ateş direnci olsun. Şunlar nerede ya? Bunlara bir zehir atalım. Şöyle alın bakayım zehire. Al al şöyle zehirlendi mi? Yok, o zehirlenmedi. Şuna bir tane atalım bakalım. Evet. Bunlar şimdi biraz daha böyle canları manları gider. Tamam güzel. Şöyle açalım bakalım. Hepsinden açacağım. Ben bunları geberteceğim artık. Bu kadar diyorum. Şimdi şuradan bir çıkalım bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Hepsini, hepsini açıyorum. Aha bak, benim setim bile yokmuş ya. Benim daha setim bile yokmuş. Şuradan hemen elması giyinelim. Bir dakika, nereye açtık? Tamamdır. Şuna giyinelim bakalım. Tamam. Çok güzel bir sete sahip oldum. Şuradan hemen şunları da atalım bakalım. Tamam güzel. Hepsini attık. Tamam şimdi hemen şöyle bir altın emeği aldık. Sen de düş lan. Sen de düş. Hemen şuradan bir açmaya devam edelim. Oo, kılıç bayağı güçlü. Çok güçlü bir kılıç geldi. Tamam. Şimdi belki gebertebilirim. Bir de bir gidip şunları bir atacağım bakayım. Şu iksirleri miksirleri de atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu savaşı kazanacağım. Eğer e, bu kötüler kazanır diyorsanız yorumlara e, iki Aa, yok. bir yazın. Ben kazanırım diyorsanız da yorumlara iki yazın. Hadi bakalım. Şuradan şöyle geçelim. Ee, hız. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım. Tamam. Attığım iksir bu arada bayağı etkili. Şimdi bunlardan birkaçı ölür. Ee, başka ne yapsak? Başka yapabileceğimiz uzaktan bir şey var mı? Yay çıksaydı keşke ya. Yay da çıkmadı. Şuradan şunu atalım bakalım. Hadi bakalım. Şuradan şöyle hop, büyülü elmalar falan da çıktı. Büyülü elmaları alalım hemen. Tamam. Şuradan aldım. Başka ha, şunları yiyelim bakalım. Güzel. Şimdi hemen aşağı geçiyorum. Aşağı. Gelin lan. Gel bakayım. Herobrine öleceksin. Herobrine öleceksin. Herobrine'i ilk başta öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle evet. Hadi bakayım Herobrine. Hadi öl bakayım.
Hayır, sen öleceksin. Hayır, gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Seni şimdi var ya öyle bir lime lime edeceğim ki seni geberteceğim. Gel lan buraya. Bizim hayalet patronu sen öldürmeye kalktın ha. Bizden habersiz hem de. Hadi bakayım, gel bakayım buraya. Seni bir güzel bir geberteyim de gör bakayım lan.
Sen beni gebertmek ha. Gel bakayım. Sen nasıl buraya gel. Sen artık öldün bakayım Herobrine. Şöyle hop, bu kılıç kaç vuruyor ya? Bu nasıl öldürmez bu kadar? Şöyle arkadaşlar bu bu adam ölmüyor. Bu adam ölmüyor. Bu Herobrine'la hayalet kardeşi ölmeyecek galiba. Şuradan bir açalım bakalım. Hop tamamdır. Hadi artık ölün be. Siz kardeşçe ne ölmez şeyler çıktınız. Şöyle hop, bu iksir de baya dayandırdı bunları. Şöyle hop tamam. Artık bence Herobrine'in sonu geldi neredeyse. Son zamanlarını yaşıyor şu anda. Hadi bakayım. Hadi artık Herobrine. Ölmenin zamanı geldi koçum. Ölebilirsin. Ölebilirsin. Öl bakayım. Yok abi bunlar ölmez. Bunlar vallahi ölmez. Ben ölürüm, bunlar ölmeyecek yani. O kadar. Şöyle tamam. Artık vazgeçiyorum arkadaşlar. Son üç vuruş. iki, bir. Tamam. Artık vazgeçtim arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşalım bakalım. Tamam, artık izin bıraksınlar. Şu like atıp abone olanların da hemen şeylerini açayım. Tamam. Buradan açtık. Şunu da bir açalım. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Hemen yukarı çıkacağım. Biraz daha kasmamız lazım sanırım. Şöyle hop. Aa, bana güçlü bir şey çıksın ya. Bana gerçekten güçlü bir şey çıksın. Ki onları alayım. Ee, ne çıkabilir ki? Yok, hiçbir şey çıkmıyor ya bana. Şuradan bir çıkalım bakalım. İlk başta biz bir yukarı çıkalım, ondan sonra güçlü bir şeye bakarız. Bakalım şöyle be. Yok, bize bize bile güçlü bir şey çıkmıyor ki. Şuradan şöyle geçelim. Yok abi yok, biz bu savaşı kazanamayız. Nerede o köylü? Köylüden ben önce iksir alacağım, bunları geberteceğim. on bir tane elmas. Tamam, ver bakayım bize bundan bir tane. Tamamdır. Evet, güzel. Şimdi gideceğim, onların kafasına atacağım bu iksiri. Şöyle hop, etkilenin bakayım. Evet. Bunlar birazcık zaman daha kaybettiler. Evet, şimdi arkadaşlar saldırımı yapıyorum. Hadi bakalım, bu savaş burada bitecek. Şöyle alın bakalım. Bu bir, bu iki. Şöyle hop, bir dakika. Gelin bakayım bu tarafa. Gel gel gel, ikiniz de gelin. Tamamdır, artık aşağı inme vakti geldi. Hadi bakalım, size artık geberteceğim oğlum. Size artık geberteceğim. Şöyle ilk başta Herobrine. İlk başta şöyle Herobrine'i bir gebertelim bakalım. Şuradan bir Herobrine artık ölebilir misin? Yok abi, ben bunları alamam. Evet, ben bunları alamam arkadaşlar. Ben bunları gebertemem. Sen de geber lan, sen de köye kadar gelmişsin. Evet, bunları gebertemeyeceğiz arkadaşlar maalesef.
Ee, o zaman ne yapalım? Bu videomuzun belki de sonuna geleceğiz. Bakalım bir son bir şansımız daha denesek mi? Ya da yok ya, boş verin arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım onların bir yanına gideyim, orada videoyu bitireyim. O andan da dalacağım. Herobrine'e dalacağım ama sadece. Ee, o zaman arkadaşlar solda bir tane kanalımız çıktı. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da videomuzu izleyin. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve hadi bakalım solda kanal var abi. Soldan kanala abone olun. Sağdan da videoyu izleyin. Şu anda sizi bekliyorum. Hadi arkadaşlar gidin ve o videoları izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.